Türkiye Diyanet Vakfı yardım faaliyetlerini yürüttüğü coğrafyalarda bağışçılarıyla birlikte Müslüman kardeşlerimize adeta can suyu oluyor. Afrika'nın en yoksul ülkelerinden biri olan Çad'da 6 yılda 55 su kuyusu açıldı. Yaklaşık yarım milyon kişi temiz suya kavuştu. Türk hayırseverlerin bağışlarıyla Türkiye Diyanet Vakfı öncülüğünde Afrika ülkesi Çad'da açılan su kuyularından yüz binlerce kişiye temiz su sağlanıyor.
Yerin 100 metre derinliğinde suyun tam kaynağına inerek suyu otomatik güneş panelli bir sistemle çıkartıyoruz. 14 tonluk haznemizde biriktiriyoruz ve bir Osmanlı mimarisi şeklinde bir şadırvanımızda yaparak bölge halkının hizmetine sunuyoruz. Yaklaşık en az 20 yıl denetimini vakıf tarafından gerçekleştirdiğimiz su kuyusu ve vakıf çeşmesi buradaki halkın 7000 ailenin yaklaşık 20 yıl boyunca hizmetine sunulacaktır.
Afrika kıtasının ortasında yer alan dünyanın en yoksul ülkelerinden Çad'ın nüfusu yaklaşık 15 milyon. Ülkede şehir merkezleri dışında temiz suya ve elektriğe ulaşmak oldukça zor. Türkiye Diyanet Vakfı son yıllarda Çad'ın birçok noktasında insanların kullanımına uygun sağlıklı, temiz su temini için çalışma yürüttü. 6 yılda sadece Türkiye Diyanet Vakfı öncülüğünde 55 su kuyusu açıldı. Açılan su kuyuları ve vakıf çeşmelerinden 500 bine yakın kişi istifade etti. Böylece Türk hayırseverlerin Türkiye Diyanet Vakfı'na bağışları binlerce kilometre uzakta kavurucu Afrika sıcağı altında mağdur Çadlı kardeşlerimize can suyu oluyor.
2 ayda 3 ayda bitecek sondajları açmıyoruz. Ömürlük su kuyularını açıyoruz ve bu kuyularımızın tahlillerini de yapıyoruz. Tamamen tahlilleri yapılmış otomatik güneş panelli olup ömürlük su kuyuları ve vakıf çeşmeleri vakfımız tarafından Çad halkına hediye olarak sunulmuştur. Allah hizmetiyle bu güzel hizmetlere vesile olan bağışçılarımızdan, devletimizden, milletimizden ve Türkiye Diyanet Vakfı'ndan razı olsun diliyorum.